Klozetimizin su deposunu hazırlıyoruz. VİTRA klozetin su deposunun şamandıra iç takım aparatı nasıl monte edilir? Bu şekilde hazırlığını yapıyor ustamız. Vidaların plastik pul ve contasını taktı. Ben uzatayım.
Yok sen değil. Sen de o şey depo farklı ya. Tamam, gerek yok, gerek yok hadi.
Dur.
Yok, gerek yok.
Şurada <laughs> şöyle geliyorum.
Ha. Sen desene onu takacağım diye.
Ben de bulmaya çalışacağım. He, onu takacağım. Şuradan baksam kolayca olacak. Bakmadan olmuyor. <laughs> Taktım bakınca.
Dur dur dur.
Yardım edeyim ha. Bizim köyde her şeye yardım edilir.
Ya öyle tabii.
Ben Karatlıyım.
Bir elin nesi var, iki elin sesi var arkadaş.
Oradan şey ettiriyorsun vidayı ve eli sıkıyorsun değil mi? Sonra vidayı tutuyor.
Kontra tutuyorsun.
Bunları hem tam bir video olarak yayınlarım, bir de böyle ayrı ayrı. İşte su deposunun şamandırası nasıl takılır, nasıl monte edilir.
İyi gitmişsin. Eline sağlık.
Farklı farklı videolar olur aynı şey içinde.
Biz nasıl göreceğiz?
Görürsün.
Sen şey atıyorsun. <laughs>
YouTube'a atıyorum. YouTube'un yok mu senin? Bakmıyor musun? YouTube seyretmiyor musun?
Yok benim Bluetooth'um. Yok Bluetooth'um yok.
Bak.
Bluetooth'suzuz biz.
<laughs> Sana YouTube açayım bir tane. <laughs> Bak kuzum benim, senin YouTube'un yok mu senin? <laughs> Seni YouTuber yapayım mı ben?
Yok ben de Bluetooth'suz. Şimdi şamandıra takımını takacağız. İşte bu bir şeye yaramazmış.
Şey mi? Kalitesiz mi?
Ya, kaliteli de boşaltmasın diyor. Çabuk arıza yapar. Arıza yaptığı zaman sökemiyor.
Çabuk. VİTRA yetkililerine şey yaparım, etiketlerim videoyu. Neden çabuk arıza yapar?
Yani sökme sıkıntısı var. Yani arıza yaptığı zaman depoda şey demezsin. Sökemem. Komple klozet sökmen gerekiyor.
Komple sökmek. Evet. Duvara monteli olduğu için mi?
Evet. El girmez, ayak girmez.
Duydunuz mu sayın VİTRA yetkilileri? Neden su deposunun aparatını kolayca sökülür yapmadınız? Gerçi adam kaç sene garanti veriyor? 10 sene miydi bir ki? Malına güveniyordur belki adam.
Hiç gittin mi böyle Vitra'nın şeyine, bozulmuş şamandıra şeyine, tamirine?
Yok, gitmedim. Ha gittim canım. Şeye gittim. Çok gittim. Komple kıracağız çekerek.
Anladım. Nasıl çözüm yapılabilir? Şunu alıyorum aşağıya. Bu şekilde takınca altlardan sıkacaksın değil mi sadece?
Aynen öyle.
Silikonla yapıştırmıyorsun hiç. Sonra sökümü şey olsun, kolay olsun.
Yok silikon. Silikon ne? Sıkayım yine.
Gerek yok.
Silikon var. Contaları var, aparatı var.
Ya eskiyi buradan sökerken her yer silikonluydu ya, ondan sordum.
Usta farkı var. Kalite farkı var, usta farkı var.
Arkadaş diyor ki ben kaliteli ustayım. Allah'ını yiyeyim seni. Ben dün aspiratör taktım. Servis 500 lira istedi. Ben dedim makine zaten 1000 lira.
Takmaya mı? Abi servis.
Kendim ilk ya çok şey farklı bir şey komiserim, tamam mı?
Tamam da servisin ücreti pahalı.
Yok o ücretsizmiş bir de şey ücretliymiş. Normal mesela iyi bir markadan aldığın zaman, yani hepsi iyi marka da bilindik markadan aldığın zaman şey oluyor, ücretsiz oluyor servis ve kurulum. Buna para istediler. Öyle olunca ben de kendim yapayım dedim. Onu da videoya aldım. İlk defa yapıyorum.
Zor ilk defa da.
İnan ilk defa yapıyorum.
Bayağı uğraştırır.
Hiç hiç. Üstten akıllı bile tak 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 atıverdim, bitti abi. Alttan ne uğraşacağım ya. <laughs> Dört tane akıllı bir de attım. Yani 5 dakika sürmedi. Sadece şeyi eğdim birazcık. Nedir onun ismi? Filtreyi. Onu da tekrar takıverdim yerine. Alttan dayanak yaparken elimle filtreye dayanak yaptım.
Ustamız güzelce, ben göremiyorum tabii. Kendi saklıyor. Görmeyin siz de yapamayın diye arkadaşlar.
<laughs>
Saklı şeyimiz, plexiyi mi taktın?
Evet.
Ha, şu iki plexiyi taktım ustam.
Deponun flexlerini bana da.
Evet. Bu deponun, bu da taharet musluğunun fleksisi.
Aynen öyle.
Arkadaşlar. İkisini de yapmış olduk. Bir bakayım. İçeride bu şekilde gözüküyor. Şu şamandırası.
Boşaltma.
Şu da boşaltma.
Boşaltma da. Bu niye böyle?
Kapağı takılacak. Aparat yanılmıyorsam. Ben
Yok.
İhtiyacım yok, ben yaparım diyor ne?
Yok, iki kişi olursak.
Oo. Ben de şeyin, evyenin düzeni ters taktıydım.
Kapak ince olduğunu kurtarmadı.
Sen görüyor musun? Ben göremedim. <laughs> Heh. Oradaki vidayı biraz daha aşağı doğru çevirdim. Su depomuzun, su tankımızın iç aparatının, şamandıra aparatı ve gider aparatı takılmış oldu arkadaşlar.